Arkadaşlar merhaba. Şu an paket açılımı yapıyoruz, bir kargo. Bakın ne getirttirdim ben. Turşuma, Daisy'me. Ay ay Daisy dedim, Allah rahmet eylesin. Minnoşuma, turşuma. Bakın neler getirttirdim. Bakın şimdi kutu açılımı yapıyoruz. Evet. Aha. Bir dakika arkadaşlar. İlk bunu açıyoruz. Bakalım neymiş? Bu. Bunda gel gör. Ha. Evet. Açıyoruz. Dur bunu en son açalım. Önce şu şeyimi, e, telefon tutucumu getirttirdim. Ona bakalım. Nasıl bir şeymiş bu? Ay çok adi. Temu'dan getirttirdim arkadaşlar. Yemin ederim plastiği var ya. O kadar adi ki yemin ediyorum şu an çok üzüldüm. Hmm, bakalım bu nasıl bir şeymiş. Dur. Bu nasıl açılıyor? Şöyle. Şunu şuraya bağlıyorsun. Evet. Bunu buraya takıyoruz. Buraya mı takıyoruz? Buraya takıyoruz bunu galiba. Bunlar bizi kazıkladı mı ya? Bu sözde otomatik bir şeydi. Kendi kendine dönecek bir şey getirttirdim. Beni kazıkladılar galiba ya. Bu nasıl bir şey ya? Bu nasıl bir tutucu ya? Telefon tutucusu getirttirdim arkadaşlar. Aa, aa, bu nasıl bir şey ya? Çok kötü. Bunu çözemedim şu anda. Ha, şu ayakları açıyorsun. Şöyle. Telefon tutucu. E, bu kadar mı? Telefonu tutuyorsun şöyle. Yemin ederim kazıklan. Gel. Bu önemli değil. Buna sonra bakarız. Şimdi arkadaşlar kedimizin oyun alanına bakalım. Değil mi Turşu?
Aha hemen geldi.
Evet, bakalım. Nasıl bir şeymiş bu? Ayakları var. Şu var. Bunu istediğin şey. Ay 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 çok güzel. Dur minnoş bir saniye. Ay.
Nasıl yapılacak? Dur bakalım.
Oo.
Evet. Şöyle mi? Oyun alanımız nasıl? Ay çok güzel arkadaşlar, harika bir şey bu.
Mutluluktan uçan bir kız.
E nasıl bu? O, o yeri galiba.
Bir anda şimdi
Dört minnoş. Heh, şu şeyi ne? Nasıl olacak? Şöyle mi? Böyle mi? Şu borusu var. Arkadaşlar bu borusu. Ay çok güzel oyun alanının var.
fotoğrafı var mı?
Bakalım. Ah şu, evet, boru yeri burası.
Heh, evet.
Evet. Şunun bir tarafı oraya, bir tarafı buraya. Bunlar arkadaşlar bitmiş halini göstereyim size. Bekleyin, acele etmeyin. Siz de çok meraklısınız ya. Allah'ım ya Rabbim. Torşum. Onun içinden geçer geçer oynarsınız turşu. Öğrendin mi nasıl takıldığını?
Hı hı.
Şu ne? Bu boru buraya mı geliyor?
Yok, ters oldu bu.
Buraya mı o yoksa?
Ha, bu buraya mı?
Hmm.
Dur, bunu ilk önce şu tarafa mı geçiyor?
Çok güzel bir oyun alanı.
Bakacak mısın anne?
Turşu size oyuncak aldım çok güzel. Arkadaşlar şöyle boşta durmayayım, hemen size göstereyim. Heh. Çözdün mü?
Çözdüm. İlk önce fermuarını yukarıya geçir.
Merhaba. Hani dönüyordu bu kamera, dönmüyor. Bir test ediyorum arkadaşlar. Aldığım tripod dönsün, dönenini sipariş verdim. Sen nereye gidersen kamera dönecek dediler. Dönmüyor. Nasıl bir tripod, kazıkladılar beni. Hani dönüyor mu şu anda? Merhaba. Bunun böyle o zaman bana dönmesi lazım. Merhaba. Bana dönmesi lazım. Merhaba. Dönmesi lazım. Neden dönmüyor? Çok saçma bir tripod. Bakar mısınız ya? Ay ama şunu beğendim. Bak minnoş girdi içine oynuyor. Hani bu otomatik dönüyordu. Dönmüyor. Turşu neden dönmüyor? Aa. Sözde bu tripodu aldım, otomatik dönüyormuş yani. Ben ne tarafa gidersem o tarafa dönecekmiş. Şu.
Ama dönmüyor.
Dönmüyor. Temu'dan sakın almayın arkadaşlar. Kapatın. Ay. Evet arkadaşlar, şu anda giyindik. Biraz dışarı çıkacağız. Bu arada Almanya'dan kardeşimle eşi geldi. Almanya'dan abim gelmiş. Bilmem neymiş bu şarkı. <laughs> Evet. Bir kardeşim burada şu an.
Çekmiyorum seni, çekmiyorum. Ay var ya, beni çok merak ediyor arkadaşlarım. Günlük ne yapıyorum, ne ediyorum, nasıl yaşıyorum, ne yiyorum. Biliyorum çok merak ediyorsunuz, yapacak bir şey yok. Sadece ben şeyi çözemiyorum. Bana bir fikir ver Burak. Kamerada ben şu sağa bakıyorum, gözüm hep burada. Telefonda nereye bakmam lazım? Dur. Şu an böyle bakınca sağda oluyor yüzüm, olmuyor. Şu deliğe bakacağım galiba, evet. Ama bu sefer kendimi görmüyorum. Ya da kendime mi bakayım? Kendime bakınca da sağa bakmış oluyorum. O da olmuyor. Neyse biz gidiyoruz. Görüşürüz sonra. Bay bay. Seni seven kimdi? Bendim ben, bendim ben. Arkadaşlar biz dışarı çıkıyoruz. Görüşürüz. Arkadaşlar yorulduk. Alışverişe çıkmıştık gelinlerimizle. Arkadaki de diğer gelinimiz. Bu öbür gelinimiz, bu dövdüğüm gelin. Hatırlıyor musunuz oruk yaparken? Saçını yolmuştum. <laughs> Ay bu da turşum. Ay yorulduk, eve gidiyoruz şimdi. Ha bu da taze soğan, çok güzel. Destek amaçlı bir köylü amcadan aldık ya. Siz de böyle marketlerden değil de özellikle destek amaçlı böyle kaldırım kenarlarında böyle satıyorlar ya. Lütfen onlardan alın. Biz de onlardan aldık. Hadi görüşürüz, kendine iyi bak. Öptüm. Çok güzel değil mi? Ya harika oyun alanları. İyi ki almışım ben bunu. Turşu da çok seviyor. Minnoş da çok seviyor. Biraz büyük ama bunu piknik alanları için çok iyi. Ya da evi çok büyük olanlar için iyi. Ama olsun, benim çocuklarım mutlu olsun. Sıkıntı yok. Değil mi minnoşum? Değil mi turşum? Ay gelinleri aldım, motora gidiyorum. Turşu da var. Bakar mısınız? Ah ah ah. Kıskananlar çatlasın. Ay. Ay. <laughs> Ay. Ne kornayı çalıyor onlar? Ay amca yavaş. Ay kıskananlar çatlasın kardeşim. <laughs> Hadi bay bay. Arkadaşlar merhaba. Ee, biz bugün bayağı yoğun bir gün geçirdik. Yorgunum. Eve geldik. Ondan sonracığıma biliyorsunuz ben ara ara böyle çılgın videolar atıyorum. Size bir çılgınlığımı daha göstereyim. Telefon hatta şöyle bir koyayım. Bakın arkadaşlar. Ee, ben kirpik aldım. Ve bu kirpiğimi size göstermek istiyorum.
Ay çıkartabilsem bir de. Ay kirpiğim takıldı. Ay kirpiğim kaldı. Ay niye çıkmıyor? Ay bak kırılma ilk günden. Ha, arkadaşlar ben bu kirpiği yeni aldım. Bugün ilk defa taktım. Ama gerçekten çok güzel bir kirpik. Şöyle göstereyim size. Bu kirpik mıknatıslı kirpik. İlk defa hayatımda kullanıyorum. Aa, kirpik koptu bile. Bu nasıl bir kirpik ya? İlk günden kirpik kopar mı ya? Ha, bu kadar da kalitesiz olamaz. Neyse. Bu ilk gün ya, ilk kullanışımda kirpik. Aa, bakar mısınız? Şöyle göstereyim. Bu kirpiği ben aparatıyla beraber aldım. Şöyle iki parça. Ama var ya, ilk günden kirpiğin anası ağladı. Aa, çok kalitesiz. Yemin ediyorum çok kalitesiz. Ben bir daha bu kirpiği nasıl takacağım? Tüh. Bu kadar da para verdim. Ama çok da güzeldi ya. Bakın. Mıknatıslı arkadaşlar. Bakın şöyle. Birbirine yapışıyor. Gördünüz mü? Bak şimdi. Şöyle. Hop. Yapışıyor. Yapışan bir kirpik almıştım ama boku çıktı kirpiğin. Ben böyle beklemiyordum. Yani bir kere mi kullanacağım ben bu kirpiği? Bakın. Aslında çok güzel duruyor. Ama şu an gözden çıkarken beni mahvetti. Bak bu daha sağlam çıktı. Şöyle göstereyim. Şey ya, canı yok kirpiğin. Mıknatıslı ama canı yok. Yani şöyle aman aman bir kirpik değil. Kirpiklerim yok mu? Var. Ama ben böyle şey olsun diye. Bir dakika, hatta kabını göstereyim size. Şu kabı. Şurada takma aparatı. Şuna koyuyorum kirpiği. Şu şekil bakın. Şöyle hop ediyorum, bırakıyorum.
Ama var ya, kirpiğin canı yok. Öbürünü de bu tarafa takıyorum. Şöyle yapıp bırakıyorum. Sonra bunu gözüme takıyorum ama zaten bugün bir saat uğraştım bu kirpiği takmak için. Sonunda başardım. Şimdi kirpiği, yani kirpiğin yok ya. Alıyorsanız bir kere kullanıp çöpe atacaksınız ama her seferinde de o parayı mı vereceksin? Bu kirpiğe ben anlamadım. Çok saçma bir şey. Şöyle kabı var. Bunu birbirine yapıştır. Şöyle yapıştır. Sonra da onu buraya yapıştır. Bak. Onu da buraya yapıştır. Hop. Şöyle bir şey. Öyle yapıştırıyorsun. Ama canı yok. Bir de dolgun değil o kadar. Hafif sade duruyor. Döküldü. Bir de ben kirpiği rimelle boyadım biraz. Galiba o mu madde etki yaptı, ne yaptı anlamadım. Yani yok yok. Kirpiğin canı da yok. Ama o kirpiği alıyorsun olmuyor. Öbür kirpik cansız çıkıyor. Bu nasıl bir iş ya? Ah, ben hayatımda böyle bir çirkin, çirkin kirpik görmedim. Buyurun. Ben mesela bu çiftin birini attım çöpe. Boşver, uğraşamam. Yarın takarken gene bir saat uğraşacağım biliyorum. Takamadım çünkü. Zor taktım. Neyse. <coughs> Ay bu oyun alanına bayıldım ya. Giriyorlar içinde oynuyorlar. Bakar mısın minnoşuma ya? Bakar mısın turşuma ya? Bunda çok güzel oynuyorlar. Tavsiye ederim. Neyse bugünlük bu kadar. Çok yorgunum. Kapatın. Hadi be, ev. Uğraşamam sizinle, kapatın.